Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yani çok enerjik bir giriş yapamadım. Çünkü size bir şey söylemem gerekiyor. Evet, bu kanal biraz daha çöküşe gitti. Ben bu kanalı bırakabilirim demiyorum da. Hani aslında bırakma şansım da var. Şu ana kadar bırakmadım. Ama yani o beğeniler, aboneler, aboneliklerimiz, eski izleyicilerimiz falan geri dönerse baya baya iyi devam ederiz ama bakalım. O zaman bir maç atalım ya. O zaman pam.
50.
Evet arkadaşlar, Emir'le bu videoyu çekeceğiz. Ben hemen bir bug'ı yapalım. Dur dur Emir, ben yapayım. İzleyiciler görsün o bug'ı.
Tamam, sonra ben kopyayı yapar.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bug var PUBG'de.
Ben niye
Hani neden bilmiyorum ama böyle atlayınca da uzağa uçurtturuyor, değil mi Emir? Emir, bu arada ben bunu izleyip gördüm.
Aynen.
Bak bak bak. Şuradaki adam diyecek ki.
Kanka bir bana bak. Kanka bana bak. Kanka bana baksana. Yukarıdayım yukarıdayım.
<laughs> Oğlum bu arada çok değişik bir bug he. Gel bari aksiyonun maç geçsin. Yoksa izleyiciler sevmez diye düşünüyorum ama bakalım aga, yani elimizden gelen bu. Max yapacağım şey bu. Bakalım. Ama uçak yandan geçiyorsa ooo aga yukarıda uçak şeyden geçiyor beyler. Zor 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 ama atlayacağız. Bir dakika. Oğlum ben şunu bir şarj kablosunu ben şarj kablosundan mı çekiyorum oğlum ben de? Emir, Emir şöyle bir aksiyonlu bir yer geçsin.
Nereye atlayacağız? Sukula atlayalım mı?
Aynen, school gibi bir yere atlayalım. Bakalım izleyiciler, siz de izleyin he. Harbi rütben falan hiç işim yok ama Emir atlamış olmuş.
Hemen sukula atlayalım. Sen nereye atlıyorsun?
School mu? Tokyo atlayak ya. Kanka sen beni çağırmaya git. Biz böyle taktik yaparak giriyoruz. Bu arada yeni 5 parmak ayarım nasıl? Eleştirin. Geçen hafta 5 parmak ayarla PUBG çektim. Natural çektim. Emir, gördün mü lan o videoyu? O videoda bunlarla bahsetmek de çok zor. Ve atlıyoruz. Tam buralar çok boş geçti ama yani size bunları söylemem gerekiyordu arkadaşlar. Değil mi yani? Hani düşünsene insanın kanalı çöküyor.
Bak. Kanka,
Kötü hissetmez misin?
kanka bir şey diyeceğim. Şu araba orada var mıydı? Bana hiç şu araba sanki yoktu orada.
Watch out!
Evet evet, yeni güncellemeyle geldi.
Değil mi?
Dur dur dur. Bak adam bir şeyler deniyor.
İlk defa gördüm. Lan bir de sıkıyor.
Yedim bir tane. Oha lan.
Oo,
Hile mi oğlum bu?
çok heyecanlı. Oğlum hile gibi sıkıyor, canıma bak.
Canım bak anasını satayım. Hop dilim geri kaçtım. Aga. Sağlam oyuncu. Sağlam oyuncu. Yo. Vay anasını satayım. Kalkan onu bunu boş ver de. Uy! Çimenlerin içinden ne diyorsun sen? Bak bak görüyor musunuz beyler? Bu vuruşa bir abonelik like de gelsin ya. Değil mi hocam?
Kanka kit yok mu hiçbir yerden? Ha, kit. Ha, kit değil ama şey. Torba.
Bir tane yedi be. Bak yediğinin kanıtı. Sonra izleyiciler aman aman. Yo yemedi falan.
Ha bir de oradan buraya DBS vuruyormuş. Kanka oradan buraya, buradan oraya DBS vurayım mı?
Ay headshot diyordum lan. Headshot diyordum. Refleks olmasa headshot.
Allah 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 Allah. Dürbünsüz yapıyorum Allah Allah.
Kilimi çekeyim ben bir. Oğlum bir tane silah bana atsana.
Help!
Ay. Gel beni kurtar.
Oo.
Oğlum beni al beni al beni al. Oğlum silah.
Kanka hasar burası.
Silah var silah silah. Esprili
Hangisini istersin küçük adam?
Thank you.
Hocam ben bok yedim. Kanka silah versene ya. Silah.
Hangi silah istersin küçük adam? AC-32 mi?
AC32.
Yoksa Krallar DBS mi?
AC32. Kanka DBS'ten oraya sıkabilirsem. Kanka sen şey var. AC32. AC32. Evet mükemmel bir Türkçem vardır.
Aa, kanka.
Oh mermisi de varmış oğlum.
Kanka yok.
Hele şükür.
I got supplies.
Ben buldum.
I got
Ben
Ver o.
supplies.
sen DBS al.
Ver ver. Oğlum DBS nasıl oynayayım?
Kanka yakında iyi DBS'de.
Evet uzaktan adama DBS yapıyor.
Sen burada sekiyor kanka. Tabancası.
Aga be. Bir oğlum adam yerinde dursa duramıyor ki.
Help!
Has gel.
Kanka.
Oğlum ben bir silah bulsam adamı hallederim. Hiç sıkıntı yok orasında, silah yok aga.
Kanka yok, ben evin her yerine baktım da hiçbir yerde silah yok da sen beni kurtarabilirsen iyi olur.
Dur adam bu arada rush atarsa yeniriz yani, sıkıntı yok. Beyler ilk girişten de batmayak anasını. Batarsak bu arada çok pis, çok pis link falan yeriz.
Thank you.
Peki ben...
Oğlum bende kask yokmuş ya anasını. Ben de bunu şimdi mi fark ediyorum?
Kanka düşman hasarı aldım, beni kurtarsana. Kanka şuradan atladı dedim ölmem.
Marked a location.
Öldüm kanka.
Marked a location.
Gelsen kanka çabuk, bayılacağım sen de. Bayılacağım bayılacağım.
Of bir tanesi gitti.
Tamam gel be. Kanka ölüyorum ölüyorum. Alo. Lan canıma bak.
Of headshot yedi.
Oğlum ölüyorum lan.
Uf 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 vuruşlara bak.
Kanka sen
Sen bir de oğlum videoda izle anasını.
Allah ölüyorum lan. Lan ölüyorum. Lan kanka bot var burada, beni bitirecek.
Oğlum iki tane keriz gibi açıktan adam vuramadım. İki tanesi uf uf uf.
Thank you.
Hocam var mı ya? Not e-sporcu değilimdir. Sonra aman aman oğlum sen e-sporcusun da bizi kandırıyorsun falan demeyin. Eğer yeminle e-sporcu değilim. Al oğlum ya, DBS kullanmam ben. Mini alayım. Mini 3 takayım. Of of.
Oha oha. Kanka ön binadan sıkıyorlar.
Gördüm, hallettim.
Kanka canıma baksana, bot nasıl sıktı.
Awesome.
Bot değil oğlum lan bu. Gerçek gerçek. Sadece biraz kötü oynuyor galiba.
Thanks.
Araba.
Yürü. Bir başka.
Bu kardeş galiba kullanmayı falan bilmiyor bu arabayı.
Ha kilin geldi kanka. Kilin geldi, kilin geldi.
Aha 2-3 tane aldım. Bu adam bize her türlü oynar bu arada.
Biri daha ölürse kilin gelir.
Yok oğlum film çoktan geldi.
Hani bu bize her türlü.
Ya aga bende mermi silah falan. E hocam AK falan görüyorum da.
Ali,
Bir tane bile şey yürümüyor.
Ali.
Lan oğlum. Aga kan görüyorum hiçbir şey yok lan.
Dürbün olursa arbelet deneyeceğim adamı. Çünkü şey kanka arbelet de kötü değil.
Orada sandık mı var lan?
Hemen şurada canımızı basalım. Canıma bak yoksa.
Hı hı.
Ali hadi kalksana Ali.
Az deme kanka. Oğlum benim şansa bak, UMP'nin mermisi yok. Bak tam yok dedim, mermi çıktı. 60 tane mermi çıktı. Yok dediğim an.
Ya Ali.
Allah'ım şansa bakın.
Ha uçma. Hala orada lan.
Bir tanesi miniyle.
Ali.
Skull'da var, skull'da var.
Ali.
Ay.
Aa senin ben
Kalksana.
önüme geçiyorum. Oğlum.
Hadi biraz şov yapalım ya.
Ne yok mu?
15-56 yok lan. 15-56 olsa ben bu adamları çok çok rahat öldürürüm. 5-56 korkusu var. Gidelim.
Gelmiş mi?
Çok. Şunu basarsam ölürüm. Ama şuna basarsam ölmem. Değil mi? Matematiksel hesaplar. Ama bu map oynayacağım ya ben. Kararımı verdim aga. Bu arada şimdi herkes diyebilir, Emir'i nereden tanıyorsun diyebilir. Hani Emir tam olarak nereden arkadaşın falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar biz Emir'le PUBG'den tanıştık.
Kanka vallahi ben başka evlere de bakacağım.
Ya hadi hadi bak.
Lootum yok ya.
Oğlum benim lootum kanka çok iyi. Sadece iki çanta, iki kask, iki yelek. Bu kadar. Zaten hani sırt çantasında tamam bir şey yok la.
Şurada bakılmamış herhalde.
Ama yine de az. Bakın beyler bu şartlarda oynuyoruz. Hani adam akıllı silah bulamadık anasını.
Seviye.
Ne yok mu ya?
Kanka yeleğin kaç seviye?
Benim silah arıyor zaman.
Benim yelek iki. Rastgele bir sallayayım.
Oğlum burada ben keriz gibi duruyorum. Hiç kimse çıkıp şey yapmıyor. Arkadaşlar biz bunları şey yapıp ya da örtelim lan. Gel lan. Emir Emir Emir. Emir cana bak Emir Emir.
Ne?
Emir cana bak. Bir yerden atladım. Bir yerden atladım. Canım yok.
Kanka 23 tane param oldu.
I got supplies.
Kanka geldiler. Ejder platformuna baskın yapıyoruz. Yani yürüm hiçbir şey yok ki ya. Dur lan. Biler hiçbir şey yok ki. Adamları dalak, edek. Hiçbir şey yok.
Ha, adam var ben burada. Gerçekten.
Lan yolun ortasında yolun ortasında bandaj arıyorum.
Gerçek kanka. Adam gerçekti. Royal Pass var.
Adam bak şurada.
Marked a location.
Silahın ucundan gördüm.
Kanka bir tane arbelet lazım. Arbelet nerede? Acil, acil arbelet nerede?
Ha, arbelet deneyeceğim de adam vuracağım.
Kanka bir şey olsun yeter ama vurayım kanka. Oo, o zaman. Ben senin kaç x'in var?
3 araba.
3 mü?
Aha 3.
Kanka sana 4 vereyim, bana 3 versene.
Araba geldi ki.
Aa, araba benim burada durdu.
Evet.
Kanka ben sana 4x vereceğim de. Bana şey versene.
Gel buraya.
Neydi?
Gel buraya 4x'ini ver. At 4x'i. Hem 4 bulursun ki oğlum sen.
Eyvallah.
Awesome. Thanks.
Ben bir dakika butonları değiştireceğim.
Hı.
Şurada kırdım değiştirmesine de adam nasıl böyle?
Helal et, helal et. Lan çok vurdum. Nasıl? Üst seviye kaskı var.
Nerede kanka?
Şu binada.
Marked a location.
Nerede?
Büyük bina, büyük bina.
Ali. Kim gidecek?
Gör vur, gör vur.
Help!
Kaskı yok kanka. Kanka al al al. Al beni, al beni.
Sen git hadi. Hemen sen git al da gel.
Ne?
Gel para ver.
Hile mi oğlum ya bu? Ve ölümü görenler gördü.
Para vereyim ekmek ben.
Eksi yemedik. Ben eksi yemedim hocam.
Şey de al.
Gayet iyi. İlk 13'e girdik.
Artı 10 verdi.
Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum.
Şansa bak. Şansa bak.
Evet, adam baya baya şanslı vurdu.
Sana ekmek satmış lira.
Neyse bugünlük bu kadar da yapacak bir şey yok. Bay bay.